Güzel.
Şimdi güldük, eğlendik. Hazır mısınız?
Evet.
Kemerlerinizi bağlayın yine.
Ne, ne oluyor gene?
Bağlayın.
Ne oluyor?
Yılın aşk bombası Söylemezsem Olmaz da patlıyor diyelim. Başka da bir şey demeyelim, izleyelim, buyurun.
Şimdi Söylemezsem Olmaz da magazin gündemine bomba gibi düşecek o aşk iddiası hafta sonu ihbar hattımıza geldi. on üç Mayıs Cumartesi günü İstanbul'un gözde eğlence mekanlarından birinde sahne alan ünlü şarkıcı ve onu en önden izlemeye gelen sarışın modacı arasındaki yakınlık diğer izleyicilerin dikkatinden kaçmadı. Ünlü isimler gece boyunca karşılıklı dans etti, şarkılara eşlik etti. Sahne sonrasında kulise giden şarkıcı ve modacı samimi bir sohbete tutuştu. Fotoğraf çektirmek için kulise giden hayranları ünlü ikiliyi dudak dudağa gördü. Kulis kapısındaki hayranlarını fark eden şarkıcının abisi kapıyı kapatarak ikilinin görüntülenmesini engelledi. Peki gelelim o isimlere. Mahsun Kırmızıgül ve Gülşah Saraçoğlu aşk mı yaşıyor? İddialara göre eski eşi Ece Binay'dan ayrıldıktan sonra aşka küsen Mahsun Kırmızıgül gönlünü Gökhan Göz'le bir dargın bir barışık sürdürdü. Olaylı ilişkisini bir kez daha noktalayan modacı Gülşah Saraçoğlu'na kaptırdı. O görüntülere Söylemezsem Olmaz ulaştı. İddialara konulan geceye ait videolarda Gülşah Saraçoğlu'nun Mahsun Kırmızıgül'ü en ön masada izlediği görülüyor. Kırmızıgül'ün söylediği şarkılara Gülşah Saraçoğlu masasından eşlik ediyor. İkili karşılıklı dans ediyor. İkili arasındaki yakınlık meraklı gözleri aldırmadan gece boyunca devam ediyor.
Bu hikaye size tanıdık geldi mi? Benzer iddialar geçtiğimiz yıl Gülşah Saraçoğlu ve evli üç çocuk babası olan şarkıcı Deha hakkında ortaya atılmış.
Ben uzun yıllardan beri sahneler yapıyorum ve eşime aşık bir adamım ben. Bunu herkes de bilir. Etrafımda, bizim çevremizdeki insanlar da bilir.
Demet Akalın açıklamasından sonra yasak aşk iddiaları ortalığı karıştırmıştı.
Daha çok hanım tarafını uyardım. Hani <laughs> yani uzak dur demeyeyim de hani uyardım. Onun için de Aslı benim çok iyi arkadaşım. O yüzden de çok da güzel pırlanta gibi bir ailesi var.
Bu kriz yalanlamalardan sonra yatışmıştı.
Kostümlerinde imzası olan bir kadınım ben de yani. Onun için birbirimizin üzerinde emeğimiz vardı. Ayıp oldu, yakıştıramadım.
Geçtiğimiz günlerde röportaj veren şarkıcı Deha, Gülşah Saraçoğlu ile görüşmediğini ve kendisini bir daha dinlemeye gelmediğini söylemişti.
Yok, görüşmüyoruz. Yani bu olaydan sonra pek görüşmedik. Hep söyledim size, Gülşah benim arkadaşımdı. Ee, onunla biz normal bir şekilde görüşüyorduk. Benim konserimi izlemeye geldi ve oradan çıkan bir ufak bir kıvılcımın alakasız diğerleri noktalara geldi.
Gece hayatını ve sahneleri seven Gülşah Saraçoğlu'nun Deha'dan sonra yeni gözdesi Mahsun Kırmızıgül mü oldu? İkili arasında yeni bir aşk mı filizlendi? Aşk itirafı gelir mi? Gözler taraflardan gelecek açıklamaya çevrildi.
Allah Allah.
Şimdi enteresan bir e, ikili olmuş. Bu arada ben o gecedeydim. Ben de e, oyuncu ve arkadaşlarımla gittim. E, ama e, ben arkadaki locadaydım. En önü görmedim. Gülşah'ın orada olduğunu gördüm fakat hiç e, temas kuramayacağımız kadar uzaktaydık. Görmedim. Birbirlerine bir şeyler yaptılar mı, yapmadılar mı, şarkı söylediler mi falan görmedim. E, çok keyifli bir sahnesi vardı. Güzel de bir sesi vardı. Ama maalesef bir saat sonra ben kalktım. Uykum geldi ve kalktım. Sonrasındaki neler oldu bilmiyorum. Fakat e, WhatsApp ihbar numaramıza geldi değil mi e, bu mesaj? E, evet. E, kuliste hayranları e, fotoğraf çekmek isterken e, kapı açılmış.
Hmm.
Ama kapı açıl açılır mı ya kuliste? Önde bir...
Açılır bir anda. Ya, işin içinde alkol olduğu için bir anda boşluklarına gelmiş olabilir.
E, kitlerle. O da olabilir. Ya hayatın,
Ama güvenlik olmaz mı kapıda?
Yok ya.
vallahi ben çok şaşırdım desem.
Kadın olunca iş.
Şimdi hayatında bir araya e, yani e, gelmeleri en e, ne bileyim olamayacak ikili, imkansız gibi ikili gel, geldi bana.
Şaşırdı mı? Neye şaşırdı? İki, iki, imkansız mı diyorsun?
Yani keza zaten Mahsun yeni evlilikten çıktı.
Ama bir sevgilisi de vardı.
Yani kendi hayatına, ha?
Bir sevgilisi vardı, beraber aynada poz verdi.
Nasıl? Ben onu bilmiyorum.
Yani ya- yas tutmuyordu yani.
Yas tutmuyordu ama hayatına da kimseyi alacağını veya ciddi bir şeyler yaşayacağını bilmiyorum.
Yo, sevgilisiyle aynada poz verdi.
Ona ciddi bir şey yaşadığını düşünmüyorum da ben şaşırdım yani, hiç örtüştüremediğim bir ikili olmuşlar.
Ya ciddi bir şey mi yaşıyor diyorsun sen?
Yani keza Gülşah da çok kötü günlerden geçti. Yani gere- gerek Gökhan Göz'le olan bir ayrılıp bir barışıp barışmalı bir e, ilişkisi vardı.
Ben çok şaşırmadım.
Ya bilemiyorum yani, ben böyle bir kaldım, nasıl olur bu, örtüştüremedim.
Ben hiç şaşırmadım. Yo, Mahsun Kırmızıgül zaten hep sarı seviyor. Sarışın seviyor genelde.
E sarışın seviyor ayrı konu da yani bilemedim.
Yani çok şaşırtmadı. Ben hiç şaşırtmadım.
<laughs> Hayır yani bir de kuliste hani yakalanmışlar falan deniyor.
Ya bu çok kulistik yani nasıl söyleyeyim yani çok aşık olmam lazım ki kuliste gideyim öpeyim falan. Yani demek ki bizim bilmediğimiz bir şeyler yaşanıyor önceden.
Hayır.
Belki de bir şey var aralarında. İkisi de bekar sonuç olarak.
Bu arada evet yani.
E, ya tabii ki ikisi de bekar yani sonuç
Ha, yani artık öpüşseler de kimseyi
Bir şey
itibariyle.
ilgilendirecek bir şey yok.
söyleyeyim mi? Bence değişik de bir ikili de olabilir ha. Değişik ya renkli.
Evet, Gülşah, eğlen, Gülşah eğlenceli bir kadın.
Renkli olabilirler yani.
Ya belki o dakika etkilendiler birbirlerinden.
Şimdi tabii ben de onu söyleyecektim. Yani acaba o gün gelişen bir şey mi oldu bu? Hani alkolün de etkisiyle insan hani ne bileyim belki de sahnesini izledi, etkilendi.
Ha bu gecenin sonunda mı?
Gecenin sonunda işte.
Yani ben bu çiftten açıkçası varsa bile gecenin sonunda tabii.
Ha, aa.
Şimdi açıkçası ben bu çiftten varsa da bir ilişki, çok uzun süreli bir ilişki beklemiyorum. Beklemiyorum. Yani bu bir anlık o gecenin vermiş olduğu alkol sağlığa zararlı, onun etkisiyle de olmuş olabilir.
Hararet mi diyorsun?
Bilemiyorum yani, herhalde bir açıklama yapacaklardır.
Ha gecenin sonu. Bana hiç gecenin sonu gibi gelmedi biliyor musun böyle mesajlar?
Arada mı? Ama bazen...
Sanki sanki başında gördüler gibi geldi.
Ha, o da olabilir, bilmiyoruz.
Hayır, gecenin sonu bence o.
Fotoğraf çekmek için.
Tabii fotoğraf çekmek için ne oluyor? Program sonu oluyor.
Ha.
Kulise gidip fotoğraf çektiriyor ya hayranlar. Bu hepimiz yaşadığımız şeyler.
Ya da bazen ara veriyorsunuz. Bir ara oluyor ya.
Ara değildir bu. Program bittikten sonradır.
Demiyorsun sen. Onu sen biliyorsun.
Evet. Çünkü arada hiçbir zaten e, kimse kalkmaz.
Ya bu kulis muhabbeti çok e,
Farklı.
Kim
sakıncalı değil mi?
Tabii.
bilir ne, ne kulisler geliyor da.
Hayatım.
Yani
Yani
Sakıncalı.
kulisler biraz karışık.
ama şu da bir gerçek ki sonuç itibariyle baktığımız zaman ikisi de bekar insanlar. E, olabilir. Yani ilişkisi, ikisinin de ilişkisi
Tabii tabii ya bekar insanların.
Bekar olabilir.
yok.
Bekar olduktan sonra kimseyi ayıplayacak, kimseye laf söyleyecek hiçbir hakkımız, hiçbir şeyimiz yok.
Herhalde yani ikisinin de bir ilişkisi yok.
Hiçbir şekilde yok ya.
Sen şimdi Mahsun var deyince ben şaşırdım, böyle bir kaldım, bilmiyordum.
Tabii canım, karısından boşandıktan sonra genç bir kızla aynada bir poz verdi.
Yani işte gitmişler orada dinlemişler. Belki Gülşah da hani hay- hayranlık duyduğu bir sanatçıdır. El, yani bilemiyorum ama
Bir kere Gülşah gece hayatını çok seviyor. Aa bu arada e, Gülşah o gün akşam hiçbir paylaşım yapmamış.
yapmamış mı?
Hayır. Hani normalde gitse paylaşır.
Ha,
Orada olduğunu hiç söylememiş mi?
Hayır. Hiçbir paylaşım yapmamış.
ha, e, oradaki insanlar çekmiş bunu tabii ki, değil mi?
Evet evet bu Gülşah'ın paylaşımları değil.
Göndermişler. Hmm.
Ee, o gün paylaşım Gülşah yapmıyor. Ee, takipçilerimiz bize bunları detaylı detaylı anlatıyor. Hatta orada olan biri başkası E, Gülşah'ın arkasında oturan bir başkası bu olayları çekiyor.
Hmm.
Görüntüleri veriyor. Bu, bu, bu da sarısı.
Çok tehlikeli değil mi ya artık?
Tabii tabii. Artık çok tehlikeli.
Artık bu telefon çok tehlikeli aslında.
Herkes paparazzi oldu.
Evet, herkes paparazzi, çok tehlikeli.
Yani potansiyel paparazzi.
Ama bizim işimize yarıyor. Çekin, yollayın, güzel.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben hiç Gülşah'ı görmedim. Benim görüş açımda değildi. Ön masada olduğunu e, tahmin ettim ama ben loca, arka locadaydım ve e, ben de özellikle kimseyle göz göze gelmek istemem yani.
Sen localarda mıydın? İstem. Ha, daha saklı gizli.
Çok daha rahat e, izleyeyim diye. E, oradaydım, hiç göz göze gelmedim. Ama bu gecenin sonunda yaşandıysa bilmiyorum. Şimdi başka bir şey.
Gecenin sonu. Kuliste yaşandığına göre gecenin sonudur.
Ben zaten bir saat sonra kalktım. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Ee, biliyorsunuz Gülşah geçen yılda şarkıcı Deha ile anılmıştı ve yine kulis muhabbeti vardı.
O da mı kulisti?
Tabii yine kuliste, yani daha doğrusu muhabbet uzuyor ve kulise gidiyorlar falan. Hani şöyle söyleyeyim, kuliste e, bir yakınlaşma oluyor diye bir haber çıkmıştı.
Hmm.
Sonrasında e, bu haberi Demet Akalın aslında teyit ettikten sonra Demet'le de şey, Gülşah'ın arası biliyorsunuz bozuldu.
Tamamen koptu.
Ama bu konuyu ne Deha ne Gülşah hani istediğimiz boyuta taşıyamadılar. Çok havada kaldı. Şimdi yine kulis, yine bir şarkıcı olunca hani acaba gerçek...
Geriye dönüyorsun mu diyorsun?
Ama bunda şöyle bir sakınca yok. Adam bekar.
Bekar.
Sen bekarsın.
Bekar tabii.
Aynen öyle.
İstediğin kadar istersen kuliste ne yapıyorsan yap.
Kimse ilgilendirmez.
Bunu kimseyi ilgilendirmez yani.
Yok.
Sadece biz ilişkiyle ilgili yorum yapabiliriz. Uzun sürer mi sürmez mi?
Ee, bir de yani ben ikisini de çok birbiriyle alakalandıramadım. Yani bir de o var. Yani Mahsun'la Gülşah'ı böyle yan yana koyduğum zaman o resmi çok alakalandıramadım yani.
Ben Mahsun'la Bade İşçi'yi de hiçbir zaman yan yana koyamamıştım ama.
Ha bir de.
Yani.
Bazen hiç yan yana koyamadığın insanlar.
Ama Bade, Bade bambaşka bir klasman ya.
Ya şöyle düşünelim.
Ama sarışın sevdiği, sarışına bir zaafı var. Bir de en önde olunca belki Mahsun'un direkt antenleri açılmış olabilir.
He.
Yani sonuçta Mahsun bir sahne sanatçısı. Ne anten? <laughs> Anten.
Antenler ve algıları açılmış olabilir diyor.
Adam sarışın seviyor belli.
Yani e, öncesinde bir şey yok mudur diyorsun. Orada gelişen bir şey mi olmuş?
Yüzde yüz ben de öncesinde tanıdıklarını düşünmüyorum birbirlerinin.
Onu ben bilemem. Ben de bence orada etkilenmiş olabilirler.
Öncesinde
E, Gülşah da güzel gözüküyor.
e, güzel bir kadın.
Adam da sarı seviyor. Sarı sarı,
Sarı sarı.
Neden olmasın diyorsun.
sarı çiçek. Zaten zaten sinyali yollamış.
Ya sana... Ha sarı sarıyı söylüyor.
Sarı sarı diye.
En güzeli benim sarı diyor.
<laughs> En güzeli benim sarı.
Şimdi e, sana bir şey sormak istiyorum. Kuliste böyle sana e, e, hayranların gelip senin istemediğin şekilde davrandığı zamanlar oldu mu?
Hayır, öyle bir şey olamaz.
Hiç olmadı ha?
Hayır, olamaz.
Peki kulisin kapısında hep bir görevli var mıydı?
Var tabii.
İşte bende de orada tıkanıyor şu an haber.
Var tabii.
Hani kapıda hep bir görevli olur ya.
Ama içeri içerisini bilemezsin. Kapıda görevli olur.
Bir anda şeyine boşluğuna gelmiştir.
Hayır, kapı açılır mı?
Giren kadın.
He, açılabilir.
Evet. Oo neler olabilir? Bir ben de bu zafiyete gelmiş olabilir ya. Bir de gidenler kadın olunca.
Açılabilir. Sonuçta kulis orası, kitlemediğin sürece, e kitlediğin zaman da dikkat çeker.
Heh. Daha çok çeker.
Daha çok çeker.
Ay kilitlenmez ya.
Yani bence anacığım kuliste bu işler <laughs> hiç uygun yerler değil yani.
Yani sizce bu öpüşme... Okey. Sence öpüşme olmuş mudur gerçekten?
Ya belki yanak yana öpüşürken görmüşlerdir. O an bir başkası hani gerçekten mi
Yine bugün çok optimist gördüm seni. Evet.
Sence oldu mu?
Olmuştur.
olmuştur kuliste. Ya ben çok kulis maceralarını biliyorum. Bilhassa bu erkek erkek türkücülerde oluyor.
Ha, bu da bir iddia. Bu da bir
Oo, polemik başlatıyorsun. Erkek
Baş.
iddia.
türkücüler öpüşüyor mu kuliste?
Vallahi erkek türkücüler. Ya ben aslında erkek türkücüleri anlamıyorum ama o kadar kuyruğa giren kadınları anlayamıyorum.
Öp, öptürmek için değil mi?
E, ya öptürmek için mi, imza için mi, ne olduğunu bilmiyorum ama yani nasıl bir kuyrukta oluyorlar anlatamam yani. Bunun da en başını e, zamanında İbrahim Tatlıses'ti yani.
Ama çok hayranı varmış İbrahim'de.
Çok. Yani öyle böyle değil.
Ben çok merak ediyorum. Ama ne o?
<laughs>
Ay.
Anladım. İbrahim Tatlıses'i de sıraya mı giriyorlardı öpmeye?
Çok. Ma, tabii ben Maksim'de çalıştım kendisiyle.
Vay ana.
Öyle böyle bir kuyruk değil ama. Öyle böyle bir kuyruk değil.
Hayran.
Hayran, evet, sevenleri.
Oo, ama ama hayranlarıdır ya.
Hayranları. Tabii resim çektirmek.
Hep ellerinde fotoğrafla bekliyorlarmış ya.
Kim var böyle türkücü?
Başka kim var?
Ee, öyle kuyruk olan mı? Mesela Emrah'a, Emrah'a çok kuyruk
Ha, evet kuyruk olan hani.
Emrah. Emrah türkücü de değil ama değil mi?
olurlardı. Ama genelde de hep erkek ses sanatçılarının oluyor. Bak kadınların kulislerinde hiç öyle olmaz.
Ama düşünsene
Evet.
Çünkü kadınlar,
erkeklerin kuyruğa girdiğini.
Ama çünkü bir erkek, çünkü bir erkek senin kapında, bir erkek senin kapında bekleyince sen ili korkabilirsin.
çünkü kadınlar daha rahat giriyor. Kulise giremez. Ha. Hayır, almazlar da.
Ha, ama kadın onun için işte yakalanmış olabilirler.
Kadınlar daha şey bu konuda.
Çünkü kadın yine gidiyor, anladın mı?
Tabii tabii.
Şimdi diyorsun en çok kuyruk liste başı İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses.
Sonra Emrah, üçüncülüğü kime veriyorsun?
Emrah. E işte Mahsun'u veriyoruz baksana.
<laughs> Masum.
<laughs>
Özcan?
Özcan'ın da vardır.
Ee, Özcan'la çalı vardır muhakkak ama şimdi artık o eski şey.
Özcan türkücü mü oluyor? Evet, o da türkücüydü.
Tabii Arabesk fantezi.
Fantazi aslında,
Fantazi, evet evet.
Evet.
fantazi tam türkücü diyemeyiz.
Evet.
Ee, başka valla şampiyon İbrahim Tatlıses'tir.
Mesela kim kime sıraya giriyor? Şan, İbrahim Tatlıses'le sıra oluyor şu an.
Ne sırası kaç yani,
Acaba İbrahim
Aa, aa, aa.
öyle böyle değil.
Tatlıses bir gecede kaç hayranını öpmüştür? Çok merak ediyorum.
<laughs>
İbrahim Bey izliyorsanız gerçekten, yani şeyimi, gerçekten samimiyetimle soruyorum.
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur.
Evet, kaç tane kağıt imzalayıp kaç hayranını öpmüştür acaba?
İzliyorsa zaten şimdi bize ulaşır muhtemelen ama bu öpücükten magazinsel e, boyutlar e, çok konuşulacak boyutlar çıkar ama ahlaki açıdan herhangi bir sıkıntı yok
Yazar. Evet. Evet.
Yok, hiç
yani.
Yok çünkü ikisi de bekar.
yok. Bekar insan.
E, ikisi de bekar. E, ama e, Ebru'nun dediği doğru, şimdi en önde oturuyor sarışın. Bir de şey Gülşah tabii dikkatle çeken bir kız.
Dikkat çek, havalı bir kız, kıpır
Tabii.
Havalı bir kız.
kıpır. Orada da sarı...
Oynar.
Ha, tabii canım.
Orada belki birbirlerine uçuşmuşlardır.
Adamın ilgisini hoşmuş olabilir.
Uçuşmuş.
Sadece belki de öpüşüp ayrılır, o da. Onu da bilmiyoruz.
Evet. <laughs>
Ha, göre, göre.
Ha belki de bilmiyoruz yani.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Bir öpeyim.
Evet.
Tabii canım, öyle de bir şey
Ha, olabilir
Bir öpeyim, bitti.
olabilir yani. Hemen şey yapmayalım.
yani, aynen öyle. O illa bir şey olduğu anlamına gelmiyor.